Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sıcak soğuk videosu oynuyorum. Çok merak ediyorum. Şu anda ablamın elinde sürpriz var ve onu saklayacak. Tabii ki de ben görmeyeceğim. Şimdi ben nerede durayım abla?
Yukarı çık. Ben sakladıktan sonra seni çağıracağım.
Tamam. Öyle, tamam. Hadi ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Burada dursam mı?
<laughs> Hayır.
Ben şurada mı bir üst katta da?
Şurada dur ama bakma.
Ya ben tamam, ben burada duruyorum.
Bakmıyorsun. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir yer seçeceğim. Biraz önce bahçe turu vlog çekmiştik. Oradan bahçeyi merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Ben şimdi burada hediyemiz. Bunu saklayacağım. Size göstermeyeceğim. Videonun devamında görebilirsiniz. O zaman şimdi güzel bir yere saklayalım. Evet arkadaşlar, ben şu anda sakladım. Bilmiyorum bulabilir mi? Şimdi sessizce Sude'yi korkutmaya çalışacağım. Hadi gidelim. Böh!
Sakladın mı?
Sakladım.
Ay çok güzel. Keşke elime bir tane güzel telefon alsaydım, ben de çekseydim buradan.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Evde ben sıcak soğuk şeylerini bayağı iyiyim. Çünkü biz burada arkadaşlarımla oynuyoruz. Şimdi başlayayım mı?
Başla hadi.
Şimdi bir köşeden başlayacağım. Oradan devam edeceğim. Çünkü çok yapmak istemiyorum.
Tamam.
İlk önce buradan başlıyorum. Çek elini.
Başlayayım mı sıcak soğuk demek?
Başla.
Soğuk. Böyle buz gibi. Buz gibi.
Burası.
Buz gibi.
Şimdi de çok ağaç falan olunca arkadaşlar belki soğukmuş olabilir oralarına. Sen gösterdin mi kamerada?
Hayır, göstermedim.
Göstermedin mi?
Burası çok soğuk yani, böyle buz gibi.
Burası? Burası?
Burası böyle çok soğuk diyorum. Buz gibi. Yani üşüyorum şu anda. Bayağı soğuk.
O zaman gitmiyorum ben oraya.
Çok soğuk burası.
O zaman gidiyoruz buradan. Şimdi şöyle gideceğim arkadaşlar. Acaba nereye gitsem?
Ilık.
Ilık.
Ilık. Orası soğuk.
Burası ılık.
Ilığa doğru. Yani burası buz gibi.
Burası ılık gibi.
Gerçi. <laughs>
Gel burası.
Yani burası ılığa doğru diyebilirim.
Ha, tamam. Gidiyoruz.
Ilıklaşıyor böyle yavaş yavaş.
Burası.
Ilık.
Arkadaşlar aklımda bir fikir var.
Soğuklaşıyor.
Oraya gidiyorum.
Soğuklaşıyor.
Tamam. O zaman böyle
Soğuklaşıyor. Burası da soğuklaşıyor yani bu tarafa gittikçe. Oo, orası çok soğuk.
bahçeye gireceğim ben buradan.
Bekle ben de geleyim o tarafa o zaman. Böyle ılıklaşıyor. Ilıklaşıyor. Yavaş yavaş.
Yok. Burası.
Ilık. Bu taraflar ılık yani. Çok yaklaştın diyebiliriz.
Arkadaşlar fark ettiyseniz ağaçların içine bakıyorum. <laughs> Çünkü çok görünecek bir yer yok ya.
Böyle bayağı ılıklaşmaya başladı. Oo. Sıcaklaşmaya başladı.
Burası.
Sıcaklaşıyor yavaş yavaş.
O zaman burada bir yerde.
Oo, çok fazla sıcak oldu ya. Böyle bayağı sıcak oldu burası. Kaynamaya başladı.
<laughs> Yok ki. Arkadaşlar göremedim.
Sıcaklaşmaya başladı. O bayağı sıcak yani burası yanıyor, yanıyor. Yanıyor burası.
Yok ki. Ağacın içinde mi? Yok burada da.
Yani ben sana diyorum burası çok sıcak yani bayağı sıcak.
Burada yok. Burada da yok. Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Ah gördüm. Vallahi gördüm. Bir dakika hemen alıyorum. Arkadaşlar aldım şu anda. Şimdi burada açmayalım çünkü masaya gidelim. Çok merak ediyorum. Hadi gidelim.
Buldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı zor yerde.
Bence kolay buldun. Ben daha zor bulursun diye düşünmüştüm.
Az daha bilmiyorum. Şimdi bunu açalım. Burada açalım mı?
Bence öbür tarafa gidelim gel.
Poşet yeşil olsaydı arkadaşlar olabilirdi.
Koyacak poşet bulamadım. Ben de buna koydum arkadaşlar.
Çünkü şimdi oturup açalım çünkü çok merak ediyorum. Bakalım ne aldı. Şimdi açalım hadi. Şimdi arkadaşlar ilk önce tahmin edeyim mi?
Edebilir misin? Bak bakalım poşetten. Anlayacaksın mı?
Şimdi ne ya? Diken gibi bir şey var. Aa, böyle durabiliyorsa. Bu ne? Pipet mi? Bu ne? Çok sert ama. Pipet diyorum, tamam mı bir tanesine?
Tamam.
Şuna diken gibi bir şey diyorum. Çünkü diken gibi bakın.
<laughs>
Şuna baksanıza, diken gibi bir şey.
Tamam.
Bu ne ya?
Hadi çıkar artık bence.
Çıkarıyorum. Bakalım ne?
Tahmin edemedim pek fazla.
Aa. <laughs> Ay arkadaşlar çok tatlı. Şuna bakın. Çok şeker. Ben alacaktım ama vazgeçtim. Sonra ablam almış. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? En sevdiğim renkler bir de. Çok güzel. Bence arkadaşlar aradığıma değdi. Biraz zor yerde ama olsun. Soğuk sıcak videomun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.